Herkese merhaba. Bugün hama boncuklarla süslediğim bu defterleri nasıl yaptığımı göstereceğim. Okulların açılmasına az kaldığı için okula dönüş temalı bir şeyler yapmak istedim. Umarım seversiniz. Ben ilk olarak hama boncuklarımı dizerek başladım. İstediğiniz şablonu kullanabilirsiniz. Ben bugün parmak arası terlikler ve kalpli bir emoji yapacağım. Bu şekilde dizdim. Sonrasında çevresini de beyaz hama boncuklarla çevirdim ve defterimin olmasını istediğim ölçüde yaptım. Arasına yağlı kağıt koyduktan sonra bu şekilde ütüledim. Çok sıcak olmamasına dikkat edin. Sonrasında parmak arası terliklerimi tamamlamak için bu şekilde bir kanaviçe ipi geçirdim iğneyle ve sarı boncuklarla bu şekilde tamamladım. Terliklerin birinin sola, birinin de sağa doğru olmasına dikkat edin. Bittikten sonra arka tarafta ipi düğüm atarak sabitleyebilirsiniz. Kalpli emoji için olanı da bu şekilde diziyorum ve ütülüyorum. Hazırladığım kapağın ölçüsünün iki katı olacak şekilde kağıtlar kestim. İstediğiniz kalınlıkta yapabilirsiniz. Ben kırk sayfa olacak şekilde yaptım. Yani yirmi tane kağıt kestim. Bu kenar kısmını böyle eziyorum potluk yapmaması için. Eşitliyorum ve eşitlediğim kısımlardan tutturuyorum. Ve eşit olmayan kısımları bu şekilde kesiyorum falçatayla. Eğer kağıtların hepsini düzgün kestiyseniz bu işleme gerek kalmaz. Altına bu şekilde bir tahta koyarsanız masanıza zarar vermiş olursunuz. Sonrasında dikeceğim kısma bu şekilde delikler açıyorum. Ve bir alttan bir üstten giderek dikmeye başlıyorum. Uç kısma geldiğinde ipi etrafını çevirerek dikmeye devam ediyorum. Ve geri dönüşü yaparken yan taraftaki bu dikişleri de yapıyorum. Sonrasında ipin geçmediği kısımlardan bu şekilde dikmeye devam ediyorum. Ve yine yan dikişleri de yapmayı unutmayın. Bununla ilgili aşağıya bir link koyacağım. Oradaki fotoğraftaki adımları takip ederek bunu yapabilirsiniz. Ben de oradan öğrendim.
Dikme işlemi bittikten sonra ilk baştaki iple sondaki ipi düğüm atabilirsiniz. Kapak olarak kullanacağım kartona defterimin ölçülerini alıyorum. Kapak kısmını ve kalınlığını alıyorum. Sonrasında cetvelle düzeltiyorum ve çizimi tamamlıyorum. Kesiyorum ve bir falçata yardımıyla bu şekilde çizikler atıyorum. Daha kolay katlanabilmesi için. Tam olarak kesmemeye dikkat edin. Sıcak silikonla defterimi içine yapıştırıyorum. Sayfaların çevrilebiliyor olduğundan emin olun. Sıcak silikonu çok fazla bulaştırmamaya çalışın. Kapak kısmına yapıştırmak için kurdele ve ip kestim. Kapağı ilk olarak ipi, sonrasında da hama boncuklardan hazırladığım kapağı sıcak silikonla yapıştırdım. Arka kapağında iç kısmına ip yapıştırdım. Ve kuruduktan sonra bu şekilde fiyonk yapabilirsiniz. Ve defterlerimiz hazır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz.